Evet sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm. Karlı ve buz gibi bir Balıkesir sabahından, İskender Aga'mın mekanından herkese kucak dolusu selamlar, saygılar. Hava buz gibi, e, epeyce de bir kar yağdı. İskender Agam ne yapıyor, ne ediyor diye merak ettim. Erzağımı aldım. Komşumdan emanet traktörü de aldım. Bizimki küçük, biraz kabin yok. Komşumunki böyle daha e, kabinli olduğuna soğuk pek etkilemiyor. Geldim İskender Agam'a. Bakalım İskender Agam ne yapıyor? İnşallah iyidir. Karda kışta arası nasıl? Gidelim görelim. Ayak izleri yok. Daha hiç dışarı çıkmamış galiba. İskender abi.
Hey. Aga.
Hey, nasıl bildin İskender abi?
Dur aga açayım yatayım ya.
Aç bakalım İskender abi.
Dur aga dur dur.
Kar yağmış ya.
Hey ya. Hiç aklıma gelmiyor karda geleceğim ya.
Ben sana karda da geleceğim demedim mi İskender Aga?
Dedin aga ya, vallahi dedin ya.
Nasıl kurban?
Hamdolsun, hamdolsun, hamdolsun kurban.
Oo, iyice doldurmuşsun, batırmışsın ya İskender Aga.
Ya şey, karda çıkamadık dışarıya.
He.
Gelen de oldu, muhtar da geldi.
Ne zaman geldi?
Üç gün oldu baya.
He.
Üç, üç gün oldu. Gel aga içeri be.
İskender Aga kar yağmış ya.
Ya ya.
Vallahi.
Kar yağdı ya.
Nasılsın abi? Nasıl keyifler?
Hamdolsun kurban, hamdolsun.
İyisin değil mi?
Hamdolsun, yataktan kalktım ben.
He, günaydın.
Günaydın aga ya.
Abi terliklerini giysene ya, çok kötü olmuş.
Hı. Yataktayım ben ya. Yatakta terlik giyelim aga ya.
He. Çoraplarını giymedin mi? Benim getirdiğim çorapları.
Ya onlar duruyor orada. Şimdi yatakta çorap marap olur mu aga ya?
Olmaz mı?
Olmaz ya.
Nasılsın abi? İyisin değil mi?
Hamdolsun bir, bir yudum şarap vereyim sana.
Yok sağ ol. Ben de getirdim sana şarap.
Gece kurban gece. O karda gider o. Gider. Oh hamdolsun. Ama
Aç karına içilir mi?
he?
Aç karına.
Aç karnı oğlum ben içtim de öyle yaptım aga. Elma, elma var ya. Elma var. Portakal yedim. Elma yedim. Ama sen aç karnına sen, sana bir şeyler lazım.
Ben sağ olasın İskender abi. Kahvaltı yaptım da geldim.
Yaptın mı?
Aha.
Şu şeyin ocağın altını yakayım da et var ocakta.
Ee,
Ondan bir iki yudum yersin ya.
aç bakalım nasıl bir yemek.
Tavuk şeyi ben. Tavuk taşlığı maşlığı var ya.
Ee, İskender abi. Malzeme getirdim ben sana abi. Ekmen, ekmek getirdim.
Ekmek onları da getirdi abi. Getir. Lazım olur. Üç gün karda abi.
Kış günü on tane ekmek var abi.
İskender abi.
Ey abi.
Kibritin var mıydı?
Şimdi daha burada abi. Getirdiler.
Kibrit de getirdim.
Ey abi. O kadar lazım bana. Buyur
İskender abi.
Evet.
Barbunya.
Getirdim.
Ömür de.
O ömür abi.
<laughs> Kuru fasulye.
Ömür, ömür. İyi. Kuru fasulye mi?
Kuru fasulye.
O, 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 o da ömür. Esas ömür o.
Ömür değil mi?
Ömür vallahi billahi ömür.
Şey var. Sarma var abi.
Bu dolma.
Dolma.
Tamam.
Parmak, parmak sarma.
Esas ömür onlar.
Kuru fasulye güzel gider değil mi?
Oo, tamam abi ya.
İskender abi keyifler nasıl abi?
Hamdolsun kurban. Hamdolsun, hamdolsun. Hamdolsun.
Ben dedim İskender abi ses seda yok acaba.
Ben uyuyordum kurban ya.
Ee,
Öyle de bir tatlı uykuya daldıydım.
yapma be, uyandırdın mı?
He, uyandım, uyandım.
Uykunu böl- böldüm desene ya.
Yok be, bölünmez ya.
Her zaman öğleden sonra gelirdim, bu sefer dedim sabahtan gideyim.
Ya. Ben uyuyor karda, karda dışarı çıkmak kolay değil ama.
Evet.
Lan. Ya hanım ya, ocak ya.
Barbunya da var İskender abi.
Oo, yenir o. Hazır kız o abi ya.
Hazır. Evet.
Hazır kız savaşta yetiyor.
Zeytinin var mı da?
Yetiyor var abi.
Zeytin de getirdim abi.
İyi kurban. O yenir.
Ömür de.
Ömür, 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 tam ömür. Yeni kurban.
Yumurta da var İskender abi. Yumurta da getirdim.
Ver kurban.
Ömür.
Ömür. Esas ömür.
Bak bakalım şaraplar nasıl. Üç şişede, üç şişede şarap getirdim.
Bak. Oo, o esas ömür bu. Esas ömür bu. Bakayım bir neymiş bu. Oo, cümbüş.
Cümbüş var de.
Cümbüş.
Bir buçuk litre kocaman şarap.
Oo. Cümbüş. Üç litre.
Evet üç litre. Al bir de burada var. Buna kadar bu biraz ufak bir, bir litre olabilir.
Bu da mı şarap?
O da şarap.
Ya o da.
Bu da güneş. Efes güneşi.
Evet.
Bu, bu önemli.
Nasıl abi, iyi mi?
Oo, bunlar hayat. Bunlar hayat kurban.
Üşümüyorsun değil mi? Soğuk hava.
Düşündüm abi ya, bu şarap içtikten sonra adam hiç yok.
Yanar mı diyorsun?
<laughs> Yanar ya. <laughs> Ya.
Aklına gelmiyordu bu ara.
Yani senin geleceğin be.
Evet.
Abi geleceği umarım da yani karın yağacağı aklıma gelmeyecek. Ha?
Ee, sabah mı? Ne zaman farkına vardın karın yağdığını?
Sabah kurban bir uyandım.
Her taraf kar.
Var. Kapıyı kapattım hemen. Neme lazım dedim. Ayaza uğramayayım.
Evet.
Dedim şuna bir tas su koyayım da kurban. Şu kaynasın iyice. Ocağın altını yaktım. Hep bir şey oluyor be abi.
He?
Et diyeyim ben.
Evet.
Karda et gider yani.
Gider.
Gider abi gider.
Abi o can o içi çok dolmuş ya. Sen o pislikleri atsana oradan.
Abi kar yağdı bir şey olmaz. O tütün o ya.
Tütün mü?
Tütün getirmişler.
Evet.
Yansın diye verdim o tütün abi ya.
E, içmiyorum tütünü.
O tütün diye ayrı tütün bu. Her bunu elime aldığımda abi.
He.
Aha.
Yedin mi o?
İyi tütün diye ya. Hele bak ne diyor. Böyle böyle tütün olma abi ya. Bu şey getirdi ya.
İskender abi bir de ben sana şey getirmiştim ya, sigara da getirmiştim.
Sigara içilir abi.
Alıp geleyim ben onu arabadan.
Getir kurban sigara içilir abi.
Bulgur da getirdim abi. Bulgur istemiştin ha.
Oo bulgur yenir abi.
İki poşette bulgur var.
Ver kurban. Eyvallah.
Ömür.
Ömür ömür.
Aç bakalım sigara nasıl? Meltem ablamız gönderdi bunu. Meltem kardeşimiz gönderdi.
Kim? Kim abi?
Meltem diye bir kardeşimiz var bizim, o gönderdi.
O kim kurban?
Seni görmüş ya internetten.
Ha.
İskender amcama götürüver bunu dedi. İçsin dedi.
Bu ne kurban?
Aç bakalım içi sigara var abi. Aç içini.
Bu da mı sigara?
He aç.
Açayım kurban.
İskender abi.
Ne kurban?
Bunlar da tatlı abi.
Tatlı mı?
Ee, kestane şeker yedin mi hiç?
Yemedim ben öyle bir şey yemedim abi ya. Bu,
Çikolatalı kestane şeker abi.
bu sigara mı kurban?
He?
Bu sigara mı?
O sigara. Bıçağın yok mu? Bıçakla kesiver.
Var ya orman bıçak ya. Bıçak olur mu ya? Bıçak olur mu abicim ya?
Kes bakalım nasıl sigara abi.
Yırt abi. Heh. Elini kesme bak. Dikkat et.
Meltem ablamın.
Evet. Meltem ablamız Ankara'dan gönderdi galiba onu.
Bu da güzel.
Özel senin için sardırtmış onu.
Sağ olsun kurban. Ha, bunun içi, içi de şey ya, bu, bu da sağda ya.
Paket içinde paket var.
Yeah, bu, bu da.
Kes abi kes.
Dur bakalım bunda ne var? Bu da sağ kurban ya.
He?
Pakete geliyor ama yaklaşıyor epeyce uzun sürecek paketin.
Bayağı yaklaştık mı?
Şunu yapın işte. Ne paketi kurban, onun içinde de bir sarı var ya. <laughs> Var ya. Evet, o da sarı.
Onda da mı var?
O da sarı, o da sarı. İç içe, iç içe, iç içe.
Çok değerli bir şey var galiba içinde İskender Aga.
Bir ara var ya.
Evet. Aç bakalım. Az kaldı artık.
Paketi yaklaşıyor ya. Ya kurban ya. Ne var? Aa, gitti. Tütün içmek. Ha, tütüne geldik yani. Ha, ya kurban ya.
Özel senin için sardırtmış abi.
Ha, e, o, o lazım.
Aç bakalım nasıl.
Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane.
Ömür.
Ömür ömür.
on tane. yirmi çarpı on kaç yaptı?
yirmi çarpmaz ama ya.
İçinde yirmi tane var ya paketin.
Ha, tek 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 tek. Tek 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 yani. yirmi, yirmi tane tane tane. Oy oy oy.
Yak bakalım İskender abi nasıl?
Ömür de ondan bir tane içilir galiba.
İç bakalım abi.
Oo, ömür. Bir yandan açılır bunu ya.
He?
Bu bu.
Açacak yeri yok herhalde. Kesiver abi.
Bunu da kesecek galiba ya. Onlarınki ayrı. Şuradan çıkaracak onlar.
Hiç aklıma gelmiyor halde kadar.
Ben karda yine gelirim dedim ben sana. Sen kar, karda gelemezsin ama dedin kar geçtikten sonra gelirsin demiştin. Bak karda geldim, görüyor musun?
Ulan kur, kurban, kurban benim aklıma kar gelmiyor.
Ee.
Yani karın yağacağı gelmiyor. O iş o.
Çek bakalım bir de şaraptan nasıl.
O şarap ömür ağaya.
Bundan açmayacağım. Benim getirdiğimi açmayacağım.
Açacak ağaya elimizde yarım şarap var. Onu içeyim de öyle kurban.
İskender abi bak sana selam getirdim.
Aleykümselam.
Fatma Tuğba Alıcı, Samet Özata, Hasan Alpan, Ahmet Fıstık, Özgür Yavuz, Özkan Mucuk Kayseri, Muhammed Ciles, Serkan Ayhan var. Yurt dışında kalıyor bu. Rabia Gündüz'ün oğluymuş.
Rabia kim kurban? Ha.
Tanıyor musun? Aka
Selamun aleyküm, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi. Sen de hoş geldin.
Ne haber lan?
İyidir be abi.
E, sen nasıl düştün? Seyit.
Keçi, keçi mi var, koyun mu var abi?
Keçi var keçi.
Geçi var, geçi var.
İskender abi bu arkadaşlara var mı diyeceğim bir şeyler?
Yok kurban. Sağlığın lazım. Onlar berittir verirsen.
Tamam abi.
Onlar berittir kurban. Versen onu ya.
Ulan şarap şişelerini de çekiyor ya.
Ne diyeyim Seyit?
Şarap şişelerini de çekiyor ya.
Ne yapalım?
Çekmedi lan. Gariban şarap şişesini çekme.
Seyit'ten gariban mı?
Baba.
Ya.
İskender abi seviyor onları ya.
He?
İskender abi ne istersen onu getiriyoruz abi, sıkıntı yok.
Hey. Sıkıntı olmaz aga ya. İmkan yok. Rahman Allah.
Zeytin de var abi.
Ver kurbanını. Aga. Sağlığına duvarcını.
Eyvallah İskender abi.
Kurban.
Bu arkadaşlara bir teşekkür alalım İskender abi. Malzeme gönderenlere.
Onlara mı?
Heh.
Şimdi o dediğin adamların tamamına niyazım var abi.
Evet abi.
Neden niyazım var ama? Benim onlara niyazım var. Hamdolsun. Sa kurban, kurban sağlıklar, sağlıkları lazım.
Seni çok seviyorlar İskender abi. Bak Türkiye'nin her tarafından sana selamları var.
Hamdolsun. Onların sağlığına niyazım var.
Evet abi.
Hamdolsun.
Bu bayağı bir malzemen oldu artık.
Abi bu kar kalkana kadar bu şarapla konserve yeter bana.
Yeter. Bir dahakine ne getireyim sana?
Abi kar kalksın, sağlığın getir. Bana sağlığın lazım.
Konserve yine getireyim mi?
Gene getir. O lazım. O sağlığımıza yaz da lazım, kış da lazım.
Evet. Sürekli lazımdı.
Lazım, o lazım.
Başka bir şey?
Ekmek, sigara getir. Şarap da getir. Gene Meltem bacımın göndereceği şarap vardır daha. Onu da göndersin zındık ya.
Meltem bacımız sigara yolladı.
O, hamdolsun, şaraplar da göndersin.
Şarapları da dostlar yolladı.
E, onu da hamdolsun, hamdolsun, hadi hamdolsun, hamdolsun.
Ey kurban. Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Hamdolsun Allah.
Yemek pişiyor mu?
O kaynıyor kurban. Onu koydum. Oo, hele.
Kabarmış o.
Kabardı. Şimdi bundan sana bir yemek vereyim ben.
Ben kahvaltı yaptım abi.
Yaptın mı?
Sen daha yeni kalkıyorsun bak. Ben kalkalı sabah ezanında kalktım ben.
Ye, yeni yeni ben yeni.
Abi.
Yeni.
Ben sabah ezanında kalktım. İskender abi.
Tamam sana, sana yük olmaz ama. Sana yük olmaz kurban.
Oy.
Sana yük olmaz. Her şey olur, sana yük olmaz.
Bahara bir düzene sokan burasını.
Ama bahara şöyle bir iş yapacak. O dediğin gibi
Ocağı dışarı mı alalım?
ocağı dışarı alacak.
Evet.
Bunun şey düştü kurban.
Baca mı düştü?
Baca düştü, karda düştü o.
Baca tuğlasından baca yapalım onu.
Dur ama şimdi ocağı dışarı alınca bacaylık yapacağız.
Evet.
Tuğladan yapacağız onu. Üstüne de bir döner koyacak.
İçeri çok duman oluyor.
İşte o zaman almaz. Zaten bunu yapma yanlış yapılmış zaten.
O zaman, o zaman, o zaman, o zaman. Evet. O zaman.
Direkt çıkması lazımdı bacanın.
Tamam.
Hı hı.
Baca tuğlasından.
Aynen kurban, aynen, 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 aynen.
Onu bahara bir düzenleyeyim abi.
Baya, bahara kurban, bahara. Var.
Şu yan tarafa da odunluk yapan mı?
Hı?
Yan tarafa da odunluk.
Yok, ya onu ne yapacağım?
Olur olur abi.
Hı?
O da olur.
Güzel olur.
Hayır, onu mu?
Bana bak bir esasında böyle bir şey olacak, bir kulübe daha olacak, tertemiz duracağım.
Kışın
Bu yanda yapacağım, bir yanda yiyeceğim. Ölünceye kadar.
kışın şey yapmaz bak İskender abi. Odunların şey yapmaz. Buraya bir de şey yaptığı zaman o şöyle küçük bir odunluk.
Odunu koyalım diyor, öyle mi?
Aha, odunları kışın
Ha, ya, ıslak almasın, yağmur almasın, kuru, kuru odun lazım diye. Öyle olur.
tabi tabi kuru odun.
Öyle olur. Öyle olur kurban, öyle olur.
Bacalık nereye gitti ha? Çalının içine düşmüş.
Ne diyorsun kurban?
Bacası nasıl bir şey oldu içeri olmuş baksana.
Abi zaten yapılış tarzı bu şekilde değil yani.
Ben yemeyeyim ha.
Ee,
Baca direkt yukarı çıkması lazım onun.
evet.
Baca tuğlasını. İskender abi aç bakalım, iyi bakalım nasıl bir tane.
Ben, ya şimdi erken daha olur mu? <laughs> Erken dediğin işte, erken daha. Şey kaynadı ya.
Ne diyor abi bu?
Erken daha olur mu? Hemen yemeyeyim ya.
Gözünün uykusuna sana şarap açtıracak.
Adam kalkar kalkmaz sarıp açtı ya. İskender abi.
E kurban. Şimdi var var.
Makarnadan bol. Çorbalarım duruyor da.
Çok var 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 var.
Çorbalarım var.
Var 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 var.
Bayağı bir malzemem var.
Var var malzeme var.
Yumurtam var.
E, yumurta getirdik. Hamdolsun. Aga sağlığınla ben seni oraya göndereyim gayrı.
Tamam İskender abi.
Yere. Ben, ben, ben hemen seni oraya göndereyim olmuş.
Sen yap kahvaltını, yemeğini ye.
Yapayım. Ben yeme, yemem yerim.
Vay be, dile kolay be.
Agalarım.
Bahara bir de hamama gideriz seninle.
Şeye, Haziran'da gidecek kurban.
Hadi. Evet. Hisarköy'e. Şöyle bir yatan sıcak suyun içine.
He, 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 he. He.
Bir kese attırayım şöyle.
Tamam, tamam, tamam. Kese olur mu? Ilıca'ya gidecek ya.
Ilıca'ya gidecek.
Ilıca, Ilıca, Ilıca'ya gidecek ya. Kese olur mu Ilıca'da? O sıcak seksen derece.
Evet.
Asarköy'de.
Hisarköy iyi gelir değil mi?
O, o ne yiyeceksin aga ya? İyi köy, iyi köy.
Kemiklere iyi gelir.
İyi geliyor, iyi. Olmaz damarlara iyi geliyor. Bakın şuna bak, nasıl kaynadı. O pişmeye başlamış yani.
Pişmiş mi yemek?
Demedi ama olsun yine de bir şey yani. Bir şey, bir şey, bir şey.
Evet.
Ankara'da onların.
Abi su buz tutmuş.
Ne?
Sıcak suyun var mı evde? Burada su buz tutmuş.
Su var.
Var suyu.